Evet arkadaşlar, bugün Skibidi Toilet 69 Part 2'yi çekeceğim. Ama merak etmeyin, ben bunun teorisini bir ay önce yapmıştım. 62 63'ü de mesela ben o ne zaman çıktıysa o tarihte yaptım ama ben bunu şimdi yayınlıyorum. Çünkü YouTube'a yani bugün başladı, yani o zaman karar vermeye verdim. Yani benim bu çektiğim video bir ay önce, sizin izleyeceğiniz zaman bugün, belki yarın. 69 Part 2'ye başlıyoruz. Biliyorsunuz 69 Part 1'de çok olaylar olmuştu. Çok adam ölmüştü. The Lash TV Man'i görüyoruz. Evet, Titan kameraman ağzına vurdu tuvaletin. Mini upgrade'ler geliyor. Mini upgrade bunlar. Oha, bu ne geldi lan böyle? İmparator. <laughs> Titan. Oha oğlum. Mor koru adama aktar. Adamın koru mor olmadı ama. Arkadaşlar, morla mavi birleşince hangi renk ortaya çıkıyor? Oradan bir belki teori mi yapmaya çalışıyoruz? Renk teorisi. Titan Speakerman bana da diyor. Bana da yap. Olmaz diyor. Niye lan? Gittiler. Göt korkusundan gittiler. Üzüldü bizimki de. Ne oluyor lan? Aha. Uy, tuvaletin ağzına vurdu uçak. O ne lan öyle? Lazerli mazerli bir şey gelmiş. Aa, jetpack. Ta tuvalet kağıdı. Tuvalet kağıdıyla ne yapacaksın oğlum? Kıçlarını silecekler. Tövbe estağfurullah. E bölüm bitti. Dafukcum. Bu çok kısa bir bölüm oğlum. Hiçbir bok da olmadı ayrıca. Neyse, bölüm bitti. Hadi görüşürüz.